Efendim, bir tane daha sorumuz var. Ee, bu biraz kişisel bir soru ama ben de kişisel soruları cevaplamayı severim. Dolayısıyla direkt dalıyorum. Bir arkadaşımız demiş ki e, neden Almanya değil, neden İngiltere değil, neden Amerika tercihinde bulundun? En son söyleyeceğimi başta söyleyip herkesi bu acıdan kurtarayım. Hani diğer yerlere de başvurdum ben Türkiye'de yaşarken. Henüz Çek Cumhuriyeti'ne gitmemiştim daha. Ee, Çek Cumhuriyeti'nde bir yıl çalıştıktan sonra Amerika'ya geldim çünkü bana Green Card çıktı. Hani Çek Cumhuriyeti'nde mutsuzdum da bir sonraki rotam neresi olacak acaba? Hmm, haritada elimi koyup baktım Amerika çıktı, oraya gittim değil. Tamamen Green Card'ın bana çıkması, Amerika'nın bana göz kırpması ve benim koşarak Amerika'nın kollarını atlamam şeklinde cereyan etti olay. Ben Türkiye'deyken bana Almanya'dan ya da İngiltere'den teklif gel- gelseydi teklif gelene giderdim. Demezdim ki ben e, bunu tercih etmiyorum. E, kişisel duruşuma aykırı İngiltere <laughs> falan öyle bir tribe girmezdim. Atlardım yani ki başvurmuştum da var bu ülkelere. Daha Çek Cumhuriyeti'ne gitmeden dünyadaki her yere başvurdum ben. Dolayısıyla huzur içinde bana Green Card'ı verdiler ve halloldu bu iş. Yoksa ben daha dünyanın geri kalanını <laughs> rahatsız etmeye devam edecektim. Ama bana deseniz ki şu anda Onur Beyciğim, Türkiye'desin. Sana da üç tane iş teklifi geldi. Amerika, Almanya, İngiltere. Üçü de aynı şirket. Maaşlar, hayat kalitesi aynı seviyede. Hangisine gitmek isterdin? Şu, <coughs> şu anki bilgi birikimimi düşünerek Almanya hariç tutarak İngiltere'de Amerika'yı seçerdim. Çünkü ana dili İngilizce olan bir ülkede çalışıyor olmanın avantajı çok yüksek. Neden? Çek Cumhuriyeti'nde çalıştım. Yaşadığım sorunların yüzde doksanı benim Çekçe bilmememden kaynaklıydı. Şirkette tutunamam olsun, şirkette çok iyi arkadaş edinememiş olmam olsun, şirketteki üst düzey yöneticilerle, alt düzey insanlarla iletişim kuramamam olsun. Bunlar bana bayağı dezavantaj yarattı orada. Bunun benzerinin Almanya'da da olacağını düşünüyorum. Tabii ki Almanya'da İngilizce konuşma oranı çok daha yüksektir. Eğitim seviyesi ve Almanya'nın biraz daha Avrupa'nın lokomotifi olması sebebiyle, ama yine de ben Almanya'yı tercih etmezdim. Tek sebebi de bu olurdu. İngiltere ana dil İngilizce süper, bana uyar. Amerika ana dil İngilizce süper, bana uyar. Benim Amerika'dan Amerika'nın sevmediğim tek yönü Türkiye'ye çok uzak olması. Yani uçağa binsen on iki saat. Telefonla arasan yani Türkiye yedi saat ileride. Bunun dışında Amerika'nın ben hiçbir dezavantajını görmedim. Hani İngiltere'yi Seçtirecek bir fark yok İngiltere'nin bence. Benim için. Kişisel kanaatim. Ama Amerika'yı al, Almanya'nın yerine koy. Almanya'yı da Amerika'nın yerine koy. Asla başka bir yere gitmem. Çökerim. Ee, <laughs> Amerika, Almanya, yani Avrupa'nın ortasındaki Amerika'yı tercih ederdim gerçekten. Dolayısıyla tek kriter burada konum ve ana dil. Konuşulan ana dil olurdu benim için. Almanya'da çalışan arkadaşlarım var. Bazıları oradaki İngilizce konuşma şeyinden rahatsız. Bir başka arkadaşım var. O da hiç böyle bir sorun olmadığını söyledi bana seneler önce, seneler önce konuştuğumuzda. Ben daha o zaman yeni gelmiştim Amerika'ya. Durum muhtemelen aynıdır onun için diye düşünüyorum. Dolayısıyla benim gözlemim bu. Bir de şöyle düşündüğün zaman, şimdi Londra'ya gittiğimi hayal et benim İngiltere'ye. Abi Londra'nın sallamayayım ama yarısının göçmen olduğunu söylüyorlar. Hani Londra da benim için ideal olmaz diye düşünüyorum. Özetle Amerika bence benim için ideal. Kültürel olarak Amerika'nın popüler kültüründen etkilenmiş bir ülke olduğu için Türkiye her anlamda. Burada yabancılık çekme ihtimalimiz biraz daha az oluyor bizim Türkler olarak. Biraz daha rahat uyum sağladığımızı düşünüyorum ama ben uyum sağlama manyağı olduğum için beni bugün al Çek Cumhuriyeti'ne koy. Hiçbir şey olmamış gibi devam ederim. Almanya'ya götür, tamam. Yeni Zelanda'ya koy, olur. Ben adapte olmayı seven, adapte olmak ruhuna işlemiş bir insan olarak ben hiçbirisinde sıkıntı çekmem. En fazla dil konusunda problem yaşarım. Onun dışında zaten hiç dert mert olmaz bana. Sosyal olarak da, asosyal olarak da, kariyer olarak da, şu olarak da, bu olarak da ben yolumu bir şekilde bir haftada iki haftada bulurum. Süper gücüm bu. Her şeye adapte olma gücü benim. Böyle bir süper gücüm var. Ama dediğim gibi hani böyle İngiltere, Almanya bana kucağını açtı da ben sizi istemiyorum lanet olası pislikler. Amerika'ya gidip orada Hollywood dublajı videolar çekeceğim falan diye bir durumum olmadı. Amerika bana dedi ki sana green card çıktı tatlı çocuk. Gelmek ister misin? Toplayıp bavulumu Çek Cumhuriyeti'ni toplayıp geri döndüm yani <laughs> düşünün. Yani koşarak gittim yani. <laughs> Türkiye'ye döndüm ki Amerika'ya gelebileyim diye. Avrupa'da yaşamanın güzel yanı Avrupa'da rahat rahat gezmek. Onun dışında çok beni çekmiyor açıkçası. Avrupa'nın da buna çok üzüldüğünü <laughs> düşünüyorum yani. Çok böyle tüh Onur bize gelmek istemiyormuş vahlar ettiğini düşünmüyorum. <laughs> Allah'ım yarabbim. Düşünsene ülkenin, şimdi Almanya'nın dili olduğunu düşünsene. Yani ne geyik yapardı benimle.
Efendim telefonumun da artık şarjı bitiyor. Hem mikrofonu hem şarjı aynı anda bağlayamıyorum telefona. Böyle bir e, kabusum var maalesef. O yüzden bu Almanya, İngiltere, Amerika tartışmasını da burada kapatıyorum. Lütfen devam etmeyelim bu tartışmaya. <laughs> Lütfen ısrar etmeyin. Vallahi Almanya'ya gitmem. Bu arada e, iPhone on iki Pro Max'i de övmüş olayım. Belki dört saat uzunluğunda videolar çektim toplamda. Ve yüzde yüzden yüzde yirmiye anca düştü ve dört K altmış F P S'de çekiyorum. Hani Apple fanboy kesinlikle değilim ama yani iyi yapmışlar. Ee, seviyorum kendisini. Ailecek seviyoruz <laughs> kendisini. Efendim bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs> Almanya'da görüşmek üzere deyip kapatıyorum videoyu. Kendinize iyi bakın efendim. İyi geceler, iyi günler, iyi akşamlar artık. Neredeyseniz, kaç saatse öyle. Saçmaladım. Ya benim I Q inanılmaz düşüyor bu şeylerde ya. Bak video, ilk videoları böyle sıra sıra koysam, ilk video böyle gayet aklı başında, e, zekası yerinde normal bir insanım. Sonra böyle doksan, altmış, yetmiş, böyle bak işte altmıştan yetmişe düştüm. Kafa o kadar gidik şu anda. yetmiş, altmış, elli, kırk falan diye böyle benim I Q batarya boşalmaya başlıyor. Ee, biraz daha video çekmeye devam edersem muhtemelen böyle böyle halay çekerek buradan giriş yaparak falan <laughs> gireceğim videolara. Dolayısıyla arada yaptığım saçmalamalardan falan filan özür diliyorum. Akıl <laughs> sağlığımın daha yüksek olduğu günlerde görüşmek üzere. Saat zaten iki olmuş. Ee, kendinize iyi bakın efendim. Bir sorunuz, yorumunuz varsa her zaman beklerim. Almanya, eğer alındıysan bu dediklerime lütfen kusura bakma. Ben de burada e, YouTube'da yorum yap- yapmakla yükümlüyüm. Yani görevimi yerine getirmekle mükellefim. Üzgünüm. Hiçbir şey kişisel değil. Diyerekten I Q'mun iyice ne kadar artık yerlerde olduğunu da belli edip kaçıyorum efendim. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiler.